X eleman reel sayı olmak üzere A eşittir üç eksi iki x, B eşittir iki artı beş x ise A ile B'nin çarpımının maksimum değeri nedir? Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi x ve reel sayı, çok küçük sayılar var. Bu olayı sağlayan maksimum değeri bulmak istiyoruz. Burada şu işlemi yapacak olursak, yani A ile B'nin toplamını sabit bir sayı bulmak istiyorum. Şurayı beş ile, şurayı gördüğünüz gibi iki ile çarpı toplarsam ne oluyor pekala? beş A artı iki B eşittir. Gördüğünüz gibi on beş, dört, on dokuz mu yapıyor? on dokuz yapar. Yani x'ten kurtulmuş oluyoruz. Şimdi reel sayı olduğu için A ve B'ler de birer reel sayı. Dolayısıyla burada artık yapacağımız işlem şu gördüğünüz on dokuzu bunlara kardeş pay olarak paylaştırmak. on dokuz bölü iki, on dokuz bölü iki olarak pay ederiz. Eşit düşünce. Daha sonra beş A'nın değeri on dokuz bölü iki ise A dediğimiz ifade ne olur? on dokuz bölü on olur. B dediğimiz ifade ise gördüğünüz gibi on dokuz bölü dört olur. İşte A ile B'nin çarpımı maksimum yapan değer arkadaşlar bunlardır. Yani on dokuzun karesi bölü kırk. Diğer bir ifadeyle nedir bu? üç yüz altmış bir bölü kırktır diyoruz. A, B, C'ler birer pozitif tam sayı üç A artı beş B artı yedi C eşittir seksen bir. Eşitliğini sağlayan A, B, C değerleri için A, B, C toplamı en az kaçtır? Arkadaşlar bu ifadede A, B, C'yi en az istiyorsak şu ifadeyi tekrar yazıyorum. üç A artı beş B artı yedi C eşittir seksen bir. A, B, C'lerin toplamını minimum istiyorsak büyük çarpana ait olan şuradaki gördüğünüz gibi C'yi daha çok büyük değerler vermeliyiz. Ki toplam küçük olsun. Toplam ne yapsın? Küçük olsun. Dolayısıyla bunun büyük olması, bunun büyük olması diğerlerinin küçük olmasına bağlıdır. Yani ben şurada şunlara küçük değerler vermek istiyorum. Ee, ne yaparız? En küçük değerlerden başlarız. Pozitif tam sayıların en küçüğü bir, bir. Acaba sağlar mı burayı? bir, bir verirsek gördüğünüz gibi ne yapıyor? sekiz yapıyor. Ee, karşıya atarsak yediye bölünmez. Ama şu ikiye biri deneyelim bakalım. iki kere üç, altı, beş daha on bir. on biri karşıya attık. Ne yaptı arkadaşlar? yetmiş. yetmişi de yediye bölecek olursak ne yapar? on yapar. İşte arkadaşlar bu değerler bu A B C toplamının en küçüğü yapacaktır diyoruz. O zaman A B C toplamı A B C toplamı en az ne yapacaktır? on üç yapacaktır diyebiliriz. A B C sayma sayısı A büyüktür B büyüktür C olmak üzere A artı B bölü C eşittir yirmi eşitliğini sağlayan A B C değerlerinin en büyük değeri kaçtır diye soruyor. Verilen ifadeyi şöyle bir alacak olursak arkadaşlar A artı B bölü C eşittir yirmi. Şimdi burada gördüğümüz gibi A'nın en büyük olduğunu görüyoruz.
A'ya eğer on dokuz verirsek, A'ya eğer on dokuz verirsek şu gördüğümüz ifade bir olmalı. bir olduğu zaman da B ve C birbirine eşit olur. Demek ki böyle bir şey yapamayız. Yani böyle bir şey düşünürsek B ile C eşit çıkar. A'yı bir küçültüyorum arkadaşlar. on sekiz diyorum. E, B bölü C dediğimiz ifadeye ne kalıyor? B bölü C dediğimiz ifadeye ne kalıyor? iki kalıyor. Eğer B bölü C ifadesi, B bölü C ifadesi iki ise B eşittir iki C'dir. Tabi A'dan büyük olmayacak şekilde değer veriyorum. Ne olacaktır arkadaşlar? Buraya ne verebiliriz? E, dokuz verilmez. dokuz verirsek on sekiz A'ya eşit olur. O zaman ne yapıyoruz? sekiz veriyoruz. sekiz verdiğimiz zaman ne yapar? on altı yapar. İşte arkadaşlar A'mızın değeri on sekiz iken B'mizin değeri ne oldu? on altı. C'de gördüğünüz gibi sekiz. Bunların toplamlarının maksimum değeri gördüğünüz gibi ne yapıyor? kırk iki mi yapıyor? Evet, kırk iki yapıyor. X, Y, Z birer farklı doğal sayı olmak üzere böyle bir eşitlik verilmiş arkadaşlar. X, Y, Z toplamının kaç farklı değer alacağını soruyor. Gördüğünüz gibi bir bölüm ifadesi var. altı bölü x artı ifadesi bir doğal sayı çıkacak. Dolayısıyla sorunun çözümüne buradan başlıyorum. Yani altının bölenleri olmalı şu ifade. Kim var bunlar? bir var, iki var, üç var, altı var. Alacağı değerleri bulmak için şöyle bir çalışma yapalım. Evet, x artı birin bir olması durumunda x'in değeri sıfır olabilir. sıfır olur. E, altı olması için gördüğünüz gibi sekiz. Eğer burası altı ise y'de sekiz geliyor ki biz bunu alamayız değil mi? X, Y ve Z aynı çift olmaz. Bu ifade olamaz diyoruz. X artı bir ikiye eşitlersek, x artı bir ikiye eşitlersek x'in değeri bir. Gördüğünüz gibi sonuç üç çıkacak. üç çıkması için z beş olur. Z beş olur. üç ise eğer arkadaşlar altı, dört, y de iki kalır. İşte bu olabilir. üç verelim. X artı bire üç verirsek x'in değeri iki. X'in değeri iki. altı bölü üçten iki gelip z'nin değeri dört. Evet, iki eşitse y'de sıfır kalır. Bu da olabilir mi? Doğal sayı. X, Y, Z'ler birer birbirinden farklı doğal sayıdır. Bu da olacaktır. altı verelim. altı verdiğimiz zaman x'in değeri beş. altı verdiğimiz zaman gördüğünüz gibi z'ye ne kalır arkadaşlar? üç olur. Eğer burası bir ise y'ye ne geliyor arkadaşlar? Eksi iki geliyor. Dolayısıyla birer doğal sayıydı. Doğal sayıya uymuyor. Bu da olamaz. Dolayısıyla arkadaşlar x, y, z toplamı kaç farklı değer alır diyordu. Değerleri toplayacak olursak gördüğünüz gibi buradan sekiz gelir. Buradan altı gelir. Yani iki farklı değer vardır deriz. iki farklı. yedi a artı on üç bölü a eksi iki kesrini pozitif tam sayı yapan kaç tane a tam sayı değeri vardır? Arkadaşlar burada bu kesri alacak olursak Şimdi A'ya tabii bu şekilde değer verilmez. Yapacağımız şey nedir? Bunu daha da böyle, e, basitleştirebileceğimiz bir ifadeye benzetmek gerekiyor. Uzun yolu bu ifadeyi bu ifadeye normal bakkal bölmesi, polinom bölmesi bölmek. Ama kısaca arkadaşlar ben şöyle yapıyorum. A eksi ikinin aynısını yukarıya yazıyorum. Gördüğünüz gibi yukarıda A'nın yedi katı alınmış. yedi katını alıyoruz. yedi ile çarpacak olursak yedi A eksi on dört artı on üç olabilmesi için ne yapmamız lazım? yirmi yedi eklememiz lazım. Kesri bu şekilde bakın ne yaptık? Ayrı ayrı yazacak olursak yedi artı yedi artı yirmi yedi bölü A eksi iki şeklinde benzettikten sonra artık yapacağımız şey belli arkadaşlar. Şu gördüğünüz olayın ne olmasını istiyoruz? Pozitif tam sayı olmasını istiyoruz. O zaman şu a eksi iki ifadesi ne olmalı? yirmi yedinin bölenleri olmalı. yirmi yedinin bölenleri birdir, üçtür, dokuzdur, yirmi yedidir. Tabi a tam sayı dediği için şöyle negatifleri de yazıyorum. Kontrol edeceğim tabii ki bunları. Bunları ifade ettikten sonra, bunları ifade ettikten sonra e, kesrimin pozitif olmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi yukarıdaki dört tane değer pozitif yapar. Aşağıdaki değerlerden eksi bir verebilir miyiz bunun tamamına? Veremeyiz. O zaman eksi yirmi çıkar, kesrimiz olmaz. Bunu alamayız. Eksi üç verebilir miyiz? Eksi dokuz artı yediden eksi iki gelir, olmaz. Evet, eksi dokuza eşitlenebilir arkadaşlar a eksi ikinin tamamı. Böldüğümüz zaman eksi üç olur. yedi eksi üç dört pozitif yapıyor. Pozitif yapıyor. Yukarıda dört tane değeri yerine yazmama gerek yok. Zaten pozitifti. Aşağıdaki değer toplamda altı tane A tam sayı değeri vardır deriz. Evet arkadaşlar, kırk beş bölü iki, kırk sekiz bölü üç, elli bir bölü dört şeklinde devam eden kesirlerimizin kaç tanesinin tam sayı olduğunu soruyor sorumuz. E, kesire baktığımız zaman belli bir kurala göre gidiyor. O kuralı bulmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi yukarıdaki, e, pay dediğimiz kısım üçer artarken payda bir artıyor. Ben de bu kesiri temsilen yazıyorum arkadaşlar. kırk beş artı üç n iki artı n şeklinde yazamaz mıyım? N'e doğal sayı değerlerini veriyorum. N'e bir sıfır verirsem gördüğünüz gibi kırk beş bölü iki. N'e bir verirsem gördüğünüz gibi kırk sekiz bölü üç şeklinde devam eder gider. Biz ne istiyoruz? Bunun bir tam sayı olmasını istiyoruz. Evet, kesir parçalamam lazım. Kesir parçalıyorum. Yani n artı ikinin aynısını yukarıya yazıyorum. üç katını alıyorum. üç katıyla çarpacak olursak üç n artı altı. Ne lazım arkadaşlar bize? kırk beşten altıyı çıkartırsak otuz dokuz.
Kesrimi parçalamak istiyorum. Ne oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi otuz dokuz bölü n artı iki oldu. Şimdi yorum yapmak daha kolay olacak. Gördüğünüz gibi bunun tam sayı olabilmesi için şu bir tam sayımız. otuz dokuzun bölenleri olmalı diyoruz. otuz dokuzun bölenlerine baktığımız zaman ne var? bir var, üç var, on üç var ve otuz dokuz var. Arkadaşlar, tabii ki biz buradaki n artı iki değerini bire eşitleyemeyiz. N ne olur arkadaşlar? N gördüğünüz gibi eksi bir olur. Dolayısıyla bire eşitleyemeyiz. üçe eşitleyebilir miyiz? üçe eşitlediğimiz zaman ne olur arkadaşlar? N eşittir bir olur. on üçe eşitleyebiliriz. Bir tam sayı yapacaktır. on üç eşitlersek n'in alacağı değer gördüğünüz gibi on bir. Ve otuz dokuza eşitlersek arkadaşlar n'in alacağı değer ne oluyor arkadaşlar? otuz yedi yapıyor. Yani n'e bu değerleri verdiğimizde burası bir tam sayı olur. Kaç tane diye sordu bize. üç tanedir diyoruz. Yalnız ne yapamayacağız? Eksi biri ne yapıyoruz? Almıyoruz. Eksi bir veremeyiz. İki farklı pozitif tam sayının çarpımı farklarının on üç katına eşittir. Buna göre bu sayıların toplamı kaçtır? Arkadaşlar bu sayıyı nasıl düşünebiliriz bu soruyu? Ee, sembolik olarak düşünecek olursak iki tane pozitif tam sayıdan bahsediyor. A ve B olsun diyorum. Çarpımları, çarpımları farklarının on üç katına eşit dedi. Şimdi böyle bir ifade kullanabiliriz. Ee, burada tabii bu şekilde burayı sağlayan değerleri bulmak zor olacaktır. Şöyle bir çalışma yapıyorum. A çarpı B eşittir on üç A eksi on üç B şeklinde düzenleyip birini yalnız bırakmayı hedefliyorum. A çarpı B ifadesi on üç B'yi bu tarafa atacak olursak on üç A'dır. B parantezini alıyorum. A artı on üç eşittir on üç A olur. B'yi yalnız bırakıyorum. on üç A bölü A artı on üç olacaktır. Bunu da yorumlamak için kesrimi parçalamak istiyorum. Bu kesri parçalayacak olursak arkadaşlar, yani ne yapıyorduk? Kesrimizi parçalamak istiyorsak A artı on üçün aynısını yukarıya yazıyorum. Kaç katı alınmış? Gördüğünüz gibi on üç katını almam gerekiyor. on üç A'yı elde etmek istiyorsam. yüz altmış dokuz geldi. O zaman bunu çıkartmamız gerekiyor. yüz altmış dokuz diyorum. Ve kesri düzenleyecek olursak on üç eksi on üç eksi yüz altmış dokuz bölü A artı on üç. Kim bu? B. A ve B'ler neydi arkadaşlar? Birer pozitif tam sayıydı. Birbirinden farklıydı. Bunun tam sayı olabilmesi için işte şu A artı on üçün alacağı değerler yüz altmış dokuzun bölenleri. Kimler var? bir var, bir var, on üç var, yüz altmış dokuz var. Arkadaşlar A artı on üçü bire eşitleyemeyiz. A negatif eksi on iki çıkar, olmaz. A artı on üçü on üç eşitlersek gördüğünüz gibi A sıfır çıkar. Olmaz.
A artı on üç artık yüz altmış dokuza eşitleyebiliriz. Şunun tamamı yüz altmış dokuz ise B ne olacaktır? B on iki olacaktır. Evet, yüz altmış dokuzdan bunu çıkartırsak A'nın değerini buluruz. O da ne yapacaktır? yüz elli altı olacaktır. Toplarsak arkadaşlar bunların değerlerinin toplamını soruyordu bize. A artı B toplamı ne yapacaktır? yüz altmış sekiz yapacaktır. X eleman pozitif tam sayı olmak üzere x kare eksi yedi x bölü x artı yedi kesrini ifadesini pozitif yapan x değerlerinin toplamı kaçtır? Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bu kesrin, e, tam sayı yapan değerleri bulabilmemiz için bunu biraz, e, bölüm, yani polinom bölmesiyle bölüp düzenlememiz gerekiyor. X kare eksi yedi x'i alıyorum. X artı yediye bölüyorum arkadaşlar. Kaç kez var diye soracak olursak x ile çarpmamız gerekiyor. X kare artı yedi x. İşaret değiştiriyorum, topluyorum arkadaşlar. Ne oldu? Eksi on dört x kaldı burada. Eksi on dört kez var deriz. Eksi on dört x eksi ne yapacaktır burası arkadaşlar? doksan sekiz. İşaret değiştiriyorum. Artı artı. Topluyoruz arkadaşlar. doksan sekiz kaldı. İşte gördüğünüz gibi bu ifadeyi böldüğümüzde bu kesri biz şu şekilde yazabiliriz artık. Tam kısmı nedir arkadaşlar? X eksi on dörttür. Kalan doksan sekiz. doksan sekiz bölü x artı yedi şeklinde yazabiliriz. Şimdi bunu yorumlamak daha kolay olacaktır. Bunun tamamını ne istiyoruz arkadaşlar? Pozitif istiyoruz. Dolayısıyla bizim ne yapmamız gerekiyor? doksan sekizin bölenlerini düşünmemiz gerekiyor. doksan sekizin bölenleri bir var, iki var, yedi var, on dört var, on dört var, kırk dokuz var ve doksan sekiz var. Öyle değil mi? iki, dört, altı. altı tane bölen olacak. X'in pozitif tam sayı olduğunu gözden kaçırmayalım. X artı yediyi bire eşitleyemeyiz. Dolayısıyla nedir? Olmaz. ikiye eşitleyemeyiz. yediye eşitleyemeyiz. X sıfır çıkar. Acaba on dörde eşitleyebilir miyiz? Bakın x artı yediye on dört dersek x eşittir yedi çıkacaktır. yediyi verdiğimizde burası eksi yedi yapar. doksan sekizi on dörde böldüğümüzde burası da yedi yapar. Dolayısıyla kesrimiz ne çıkıyor arkadaşlar? sıfır çıkıyor. Biz kesrin ne olmasını istiyoruz? Pozitif olmasını istiyoruz. Dolayısıyla bunu da almayız. Diğer değerlerimiz burayı pozitif yapacaktır. X artı yediyi kırk dokuza eşitlersek x eşittir. Gördüğünüz gibi kırk iki. doksan sekize eşitlersek x eşittir doksan bir. X'in alacağı değerler diyebiliriz. X'in alacağı değerler toplamı ne çıkacaktır arkadaşlar? yüz otuz üç çıkacaktır deriz.